Bak sizin için yeni oyun açıyorum. İkinci slot boştu, orayı açayım. Merhaba YouTube diyelim, başlayalım bence. Ne haber? Uruz oynuyoruz. Uruz'a bakacağım. Chat'te de muhabbet edeceğim. Hiç kayıt yayını olmayacak. Ne olduğu belli olmayan bir yayın olacak. Ancak kayıt da alacağım. Evet evet ya, ben geçen paspasla adam öldürdüm bu oyun yüzünden. <laughs> Bayat boyundan Korkut Ata derler bir er çıktı. Oğuz'un o kişi bilicisiydi. Gayipten türlü haberler söylerdi. Hak Teâlâ onun gönlüne ilham ederdi. Korkut Ata Oğuz kavminin müşkülünü hallederdi. Korkut Ata'ya danışmayınca işlemezlerdi. Bir gün Dede Korkut cuşa gelip Oğuz beyleri içinde soy soylamış, onlara nasihat yüzünden söylemiş. Görelim şimdi hanım ne demiş. Efes hoş geldin. Bug'ların çoğu giderilmiş oyunda. Bug'lı oynayamadım. Bug'lı kısımlar var hala. Ama onları da şöyle hallettim. Ee, o sırada kayıt, yani o sırada oyundan çıkıp tekrar giriyorsun. O bölümü atlıyor. Anlamadığım bir şekilde öyle bir bug var. Yani ben kullandım bunu oyunu bitirirken. İşte Oğuz var. İşte Oğuz on sekiz yaşına geldin. Uruz diye birisi. Ama bir şey değil mi? Sinematikleri falan çok tatlı. Hele en sonunda şamanlar Power Rangers yapıyorlar. Güçlerini birleştiriyorlar. Harika, bayıldım bak. Bugün inşallah bitiririz de görürsünüz. Aa, spoiler mi verdim ben? Özür dilerim. Sinematikleri asla atlamadan göstereceğim. Ay. Casuslar hemen Kara Tekfur'a haber uçurdular. Kara Tekfur da bayağı şey ya, Arabik bir tekfur, ırkçılık var burada. Bunun üzerine Kara Tekfur ve adamları Kazan Bey'in üzerine yürüdüler. Uruz savaşmak istediyse de babası izin vermedi. Sen toysun dedi. Taştepe'de Cengiz'lemesini tavsiye etti. Kazan Bey ve beraberindekiler Ulu Tengri'ye sığınıp düşmanın üzerine atıldı. Ya az dili falan da fena değil ha. Böyle e, şey dili iyi. Nasıl söyleyeyim? Bunlara ne deniyor? Altyazı diyeyim ya da diyalog şey, cümle şeyleri falan fena değil. Oğlum heh. Kazan Bey'in sözünden çıkarak iyi bir şey yapmadık. Emin misiniz? İşte burada işte bize tuşları öğretiyor. İleri geri sağ sol. Bunu yumruk atıyoruz. Güzel. Vurun yaranlar. Gaziler koman. Bak görüyor musunuz? Yumruk dümdüz. Turuncu Pot hoş geldin.
Benim burada öldürülmem lazım. Elhamdülillah öldürüldüm. Soy Uruz babasını dinlemedi. Yiğitleri şehit, kendisi esir düştü. Danışmanlık Mehmet abi de sanırsam ufak yardımcı oldu bu konuda. Uruz'u ak etinden kan çıkıncaya kadar dövdüler. Baba diye ağlattılar, ana diye inlettiler. Kazan Bey ve adamları ise mağlup ettikleri düşmanı kovaladıktan sonra Uruz'u bulmak Uruz'u bulamadılar gibi bir şey diyordu. Senin oğul kaçtı herhalde diyorlar falan. Dalga geçiyorlar, alay ediyorlar adamla. Kazan Bey bunun üzerine sinirlendi ve atını hızlıca obaya doğru sürdü. Böyle de okununca değişik oluyor değil mi? Obaya geliyor ama obamızda ne eksik? Obaya vardığında Burla Hatun yavrum nerede, yoksa uçmağa mı vardı, düşmana esir mi oldu diye feryadı bastı. Bunun üzerine Kazan Bey oğlunun esir düştüğünü anladı. Murat hoş geldin. Hemen atını atlayıp Tekfur'un ordusunun peşine düştü. Burada bir sinematik var, tamam mı? Allah'ım o kadar güzel ki. Yani baya o kadar kaliteli ki. Uruz'umu kaçırdılar, daldan dala uçurdular. Evet Sevcan. İyiyim Melike, sen nasılsın? Akçakale önlerinde Derbent'te onları konaklarken buldu. Ya. Yalnız buradaki olay tam Dede Korkut masal hikayeleri işkencesi. Adamı kapı eşiğine koymuşlar, bağlayıp gelen geçen üstüne basıyor. Tam Dede Korkut işkencesi ya. Kermit hoş geldin. Baksana. <laughs> Evet evet kesinlikle Murat. Ben de bitirdim oyunu ben dün gece. yüzde yüz katılıyorum hepsine. İşlenmiş iyi, görüntüler iyi ama katıl şey çalışılmalı oyunun üzerine. Ben oyunu baştan sona oynamadan dedim yayına bir daha çıkmam bununla. Bak bak nasıl kazan neydi, Kazan Han mıydı? Nasıl? Aha, onu da kestiler. Tam uçmağa varıyorum diye düşünürken birdenbire Oğuzların savaş naraları duyuldu. Ama duyulan kadın sesiydi. Burla Hatun ve kırk ince belli kızını yanına almış, kocasının izinden gitmi, ya, izinden gelmiş. Hemen ardında diğer Oğuz beyleri de yetiştiler. Karagöne, Deli Dündar, Boz Aygırlı, Bamsı Beyrek, Kazılık Kocaoğlu Bey, Genek ve saymakla tükenmez Oğuz beyleri. Ezop hoş geldin. Tabii ki de canım ya. Ya oyunun tasarlanmış olması bile benim için yeter. Kızlar ne güzel tasvir edilmiş değil mi? Kara Tekfur Oğuzlara esir düştü.
İşte Kazan Bey'in oğlu Uruz'un tutsak edilmesinin hikayesi budur. Animasyon kısmı çok güzel ama burada işte bundan sonra şeyler de fena değil yani. Oyunun devamındaki mekan tasarımları falan da bayağı güzel. Ben çok beğendim. Görüntü kısmı çok iyi. Hikaye kısmı çok iyinin bir tık altında. Çünkü kısa. Daha uzun bir hikaye beklerdim. Bu arada Bird T K, T K takip etmiş. Hoş geldin. Şaman tasvirleri çok iyi bu arada. Süleyman sıfır dokuz sıfır dokuz hoş geldin. Şaman tasvirleri harikulade bu arada. Ben çok beğendim bunu da. Tavsiye ederim sizlere. Oyunumuz şöyle başlıyor. Şimdi kamera sorunu vardı. Kamera açılarını şöyle kademelendirmişler. En rahat bu, en yakının bir uzağa oynanıyor. Bak şu. En rahat bunda oynanıyor. Yani burada bayağı öğretmeye çalışıyor ne, neyle yapılıyor ama ben bildiğim için bunu hızlı geçeceğim. Şuradan ayran mayran alayım. Siz de yani zaten oyun bunu çok rahat öğretiyor her şeyi. Çok merak eden, oyun oynayacak olan ince ince geçer buraları. Burada tuş şeylerini anlatmaya çalışıyor. Çıktık buradan. Burada ne varmış? Anahtar varmış. Peki tamam, anlıyorum. Hoppa, Akoba'dan çıktık. Akoba'ya çıktık daha doğrusu. Hanım dilendi, bey beğendi motifi kullanmışlar battaniyede, değil mi? Şey değil değil mi? Ee, fitness yapan köylü kadınları motifleri kullanılmamış. <laughs> Süt sağan yörük motifi mutlaka gerekliydi. O bile, o ayrıntı bile benim hoşuma gitti. E, gerekli miydi? Değildi ama ayrıntı konu baş, bakımından çok hoşuma gitti. Neden bir süt soğan yörük teyzemiz olmasın? Çok iyi ya, detayları falan çok iyi. Şakşuk hoş geldin bu arada. Sen beni yeni takip etmişsin. Yarım saat evvel. Konuşalım. Hatun diyor, Uruz ne arıyorsun? Sarı otağı arar isen buradan sola doğru git. Demirci'deki yeni silahları gördün mü? Ece Hatun'un bir derdi var. Bakarız bir dakika.
Anam anam garip anam. Babanın sözünden çıktın, sana çok kızgın Uruz, tekrar gönlünü etmen gerek ama önce bize yardım lazım. Sevinç toyu başlayacak, şölenler yapılacak. Bize daha çok kımız gerek. Sarı otağı bul, oradan üç kap kımız getir. Getiririm canım, sarı otağdan ne var bunda? Questlere bakıyoruz. Sarı otağı da göstermek için. Sarı otak ne taraftaydı? Soldaydı sarı otak. Niye bu tarafa gidiyorum ki ben? Ya bayağı uğraşılmış bak. Böyle daha yakın yapayım siz de rahat rahat görün diye. Gök otağı. Sarı otağı. Yani bir de şey e, masalsı verilmiş çoğu şey. O benim çok hoşuma gitti. Hop. Üç tane kımız var üstümde zaten. Otağların güzelliği, kullanılan malzemeler, yani neyin ne için olduğu çok belli. Ve gerçekten çok iyi. Hülya hoş geldin. Dur. Anneciğim, kımız getiriyor musun? Getirdim ya. Seviye atladın. Arslan oğlum benim. Dur ne yapayım? Babanın gönlünü alman lazım. Kara Göne'ye git, o sana yardım edecek. Kara Göne şurada oturan dayıydı sanırsam. Yok, bu Acun Aga'ymış. Kara Göne kim? Şu mu Kara Göne? Ha, buradaymış. Uruz oğul, Tengri'ye şükür yaşadığımız maceradan sonra herkes kurtuldu ama babanı üzdün, boynunu büktün. Şimdi yeniden göze girmen lazım. Kılıcını okunu hak etmen lazım. Acun'a git, ne diyorsa yap, kılıcını ger, yayını ger, kılıcını kuşan. Gidiyor musun? Gidiyorum. Ya bu diyalog kısmında görevi kabul ediyor musun? Onayı çok sıkıntı. Evet, hayır sunmuyor. Gidiyor musun? Gidiyorum. Zaten görevler kısa. Daya görevi gitsin kardeşim. Üç tane kas suyu mu lazım sana? Bir tane var orada. Aa, baga girdi. Bir kas suyu yeterli oldu. Oldu mu? Olmamış ki. Kas suyu ver bana. Vermiyor. Burada başka bir kazdan tüy alalım. Ha, üç tane toplamışım zaten. Just Chatting'de kalmış. Oyunda değil biliyorum. Just Chatting'de bıraktım ki insanlar görsün diye. Ya değiştirmeyin. Sağlık olsun.
Bir. Ok kullanmayı öğretiyor bize. Siz şu an görmüyorsunuz benim ok kullandığımı. Şöyle yaklaşsam yaklaşamıyorum. Buradan kullan. Tamam. Tengri seni korusun. Nasıl da vurdun Uruz? Ulu Tengri. Şimdi de hareketli şeyimiz var. Nasıl da vuruyorum ama. Şey değil mi? Çok deli ok atıyorum ha. Şu an bunu becerdim. Bu şu an kılıcımı ve okumu almaya çalışıyorum. O kadar. Başka bir zımbırtısı yok mu? Artık okunu ve yayını hak etti. Şimdi kılıncımı hak etmem lazım. Şimdi kılıç. Bundan sonra kılıç ustasına git. Onun istediklerini yap. Vereceği görev kuşkusuz kolay olmayacak. Kılıç ustası neredeydi? Bayağı şu taraftaydı sanki kılıç ustası. Ya çıkar mısın? Bizde ok çıktı mı patlar. Aynen öyle. Tam bir hanzade gerçekten ya. Kılıç ustası mı? Aa bu temirciymiş bu. Kılıç ustası değilmiş. Boşuna temirciye geldim. Dur. Şurada iki tane şeyim var. Onları düzenleyelim. Bu ne? Bütün silahlara artı on zarar ekler. Ver. Bu ne? Temel zarar artı beş. Ver. Vurduğumuz gol olsun. Ver. Bu arada havada takla atabilen bir kahraman bu. Kılıç ustası nerede? Sen misin? Yok. Sen de değilsin. Acaba ileride mi kılıç ustası? Ben bulmuştum kılıç ustasını. Şu an niye bulamıyorum? Nereden bakılıyordu bu kılıç? Heh. İlerideymiş kılıç ustası. Ha doğru ya, buradaydı. El adam bize şey yapacaktı. Ustacım kılıç versene bana. yedi tane keserim. Sen kılıcı ver. O kadar saçma ki burası.
Sonunda ya. Jumpy'ye hoş geldin. Kılıcımı ver bana. O kadar saçma ki bu nokta. Buralarda oyunu kaydediyorsun dua ederek. Buralarda da bu neymiş? Ok atış hızını artırır. Kritik vuruş şansını yükseltir. Ver. Kritiğimiz yükselsin. Sen bana kılıç mı vereceksin? Tatar kılıcı. Göne tamam. Burada şeyler var. Burada bir tane kız vardı. Onun da yılan öldürme görevimiz vardı onun. Onu da yapalım. Cengitme seviş değil mi? Yok otağda mıydı? Yok. Hangi otağdaydı onun görevi ya? Bak bakmadan girdik. Han otağındaymış. Bak otağa girdik yanlış. Han otağı en başta mı? Bunun görevi neredeymiş? Han otağını yulanlar basmış. Şu muydu han otağı? Bu Uruz'un otağı. Başka han otağı en başta. Kim yok yok otağı. Han otağı. Ha, Sevcan benden daha iyi takip ediyor. Gel yılan gel. Burada da mücevherler var, onları alalım. Ha, ilk oynadığım zamandan kalmış aklımda. Sen var mıydın onda? Nerede bu kız? Bundan sonra bizim burada bir görevimiz kalıyor. Git kırk tane adam öldüreceksin. Oh. Babacığım. Görev ver yapam. Baş, baş iste baş kesem. Kan iste kan akıtam. Et göl gibi kımız sağdıram. İşte dağ gibi et yığdıram. Aç görsem doyuram. Çıplak görsem donatam. Yani yeter ki iste babacığım. Evet ben evet evet Kazan Bey emretti. Ben gideceğim. Kale alacağız, fethedeceğiz. Ha, ata binecektik doğru ya. Ama bir sal ya salar mısın beni?
Ben can toplamaya gitmiştim. Salak gibi adamların ortasına atladım. Ya bu e, şu önde bir şey olması bazı durumlarda hoş geliyor insanın gözüne ama her zaman gelmiyor ya. Onu keşke biraz daha ayarlamış olsalardı. Oğlum nasıl bug lan bu? Vallahi ben burada ölürüm. Ben biraz can toplayayım. Oo, kalabalık orası. on dokuz tane adam kaldı resmen ya. Az önce de aynı hatayı yapmıştım. Hepsini bir... Aa, bir kişi kaldı. Neredesin lan sen? Gel buraya gel. Bağırmayacaktın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum. Heh. Tamam. Oldu. O gece tam şölen başlamışken bir yerde birdenbire yerler titremeye, gök gürlemeye başladı.
Şaman çizimleri falan çok iyi geldi bana ya. Ay kızıla büründü, Oğuz ülkesindeki kamlar da buna şahit oldular. Nasıl oldu bilinmez ama efsanelerde anlatılan Tamu'nun öfkesi yer altından yer üstüne çıktı. Kazan Bey ve adamları yer altından gelen zebanilerle mücadele etmeye çalıştılar. Ama edemiyorlar işte. Okuyamadım. Çok hızlı. Uruz da aklını kaybediyor. Derhal obadan kaçmalıydı. Kaç Uruz, run Uruz, run. Burada savaştan da bitmiyor. Bitiyor aslında da hani şey değil. Neye takıldın? Egzo hoş geldin. Ya salın beni zebaniler, salın beni. Ay. Oh be. Saldılar beni. Ay burası çok güzel. Burası çok güzel. İzleyin. İzleyin izleyin. Çok güzel bir çizim var. Tasvir var burada. Harika ya bunun tasviri. Bil ki er kişim sensin. Işığım yolu aydınlatsın. Demir kazık yıldızını takip et. O seni doğru yola iletir.